Evet, soruda bir bölü n artı bir faktöriyel eksi bir bölü n artı iki faktöriyel eşittir bir bölü yüz kırk dört var. Test sınavlarında bunlarda şıklardan gitmek daha kısa sürer. Yani hangi şık sağlıyorsa onu yapmak daha kısadır ama çözeceğiz. Şimdi bu n artı iki faktöriyel biliyorsunuz, mesela beş faktöriyel biz nasıl yazıyoruz? beş çarpı azalarak gidiyoruz. Durmak istediğimiz yerde dört faktöriyel yazıyoruz. Aynı şekilde n artı iki faktöriyeli istersem n artı iki çarpı azal n artı bir birer birer azal. Durmak istediğin yerde faktöriyel koy. Aynı şekilde isteseydim n'e kadar da azaltabilirdim. N artı bir, bir daha azalırsam n faktöriyel. Azalarak birer birer azaltıyorum. Durmak istediğimde faktöriyeli yapıştırıyorum. Şimdi burada payda eşitleyeceğim. Burada payda eşitlerseniz bakın bunu n artı iki çarpı n artı bir faktöriyel şeklinde yazayım. Burada n artı bir faktöriyel var. Burada da var. Ne eksik? N artı iki eksik. Buraya n artı iki geliyor. Bunun bir zaten gerek yok. bir bölü yüz kırk dört. Devam ediyorum. Payda eşitledim. N artı iki eksi ortak payda da yazıyorum eşitlediğim için. Paydada ne var? N artı iki çarpı n artı bir faktöriyel. N artı iki eksi bir eşittir bir bölü yüz kırk dört. Payda eşitledim şu anda. Devam ediyorum. N artı bir geldi yukarıda. Şimdi aşağıda da n artı birli bir şey var. Onun da yok olmasını istiyorum ben. Yani bu n artı biri de faktöriyelli şu anda sadeleşmez ama çarpı n faktöriyel dersem şu olaya dönüştürdüm. Yani n artı bir faktöriyel de n artı bir çarpı n faktöriyel şeklinde devam ettirmiş oldum. Ne oldu o zaman? N artı birler sadeleşti artık. bir bölü yüz kırk dört. Şimdi n artı iki ile n faktöriyelin çarpı yüz kırk dört olacak. Şimdi dört faktöriyel kaç eşitti? yirmi dörde. beş faktöriyel yüz yirmiye. Demek ki beş faktöriyel